I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day.
Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber MSP'de arkadaşlar ne yapacağız derseniz bugün MSP'de bir dakika şu oyunu kapayım ben Minecraft'ı. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber MSP'de yeni çıkan kıyafeti alacağız arkadaşlar. En pahalı kıyafetmiş arkadaşlar. 75.000 star coin'miş, Allah belasını versin bunu oyuna ekleyenin. Allah bin belasını versin. 75.000 star coin'i ben nereden bulayım? Özürlü oyun. 75.000 star coin kaç para arkadaşlar? 50 lira. Gerizekalı MSP sizi keklemeye çalışıyor arkadaşlar. Şaka yapıyorum tabii ki de, MSP adamdır arkadaşlar. Onur abi I love you. Onur abi en sevdiğim adamdır. Mutlaka arkadaşlar Diamond Pack alın. <laughs> Şaka şaka neyse. Ban yemeyek diye kesinlikle demedim bunu arkadaşlar. Neyse. Bu arada arkadaşlar bu videoya toplam şimdi ben 2000 like bekliyorum arkadaşlar. 2000 like geldiğinde arkadaşlar direkt ne yapacağım derseniz 2000 like geldiğinde arkadaşlar güzel şeyler olacak ama siz atın lütfen, bak bekliyorum, hadi gidin aşağıya gidin like atın arkadaşlar. Ölmeyeceğiniz. Çekiliş var deyince herkes atıyor, çekiliş yok deyince atmıyorsunuz, deli etmeyin beni. Şimdi bu kıyafeti alacağız arkadaşlar ama bende 75.000 star coin yok. Dilenmeye de gerek yok arkadaşlar, o yüzden yan hesabımdan alacağım. Şimdi bu aldığım pixel topu da aranızdan birine vereceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar videoyu geçmeden önce küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Açıklamaya bir kanal bırakacağım arkadaşlar. Yed adında bir kanal arkadaşlar. Bu kanalda arkadaşlar, bu kanal 5000 abone olunca bu kanala her ama her gün, hatta günde 2 video bile yükleyebilirim. O yüzden arkadaşlar açıklamaya ve yorumlara da sabitleyeceğim. Yoruma sabitlediğim Yed kanalına abone olun arkadaşlar. Yani bu kanal eğer 5000 abone olursa her gün bu kanala video yüklemeye çalışacağım. Lütfen bak bu videoyu izleyen herkes abone olup bildirimleri açsın arkadaşlar. Bak şunları yapın. Abone olun, şu çan işaretine tıklayın. Çan işaretine tıklamayanlar lütfen abone de olmasın arkadaşlar. Bak her abone olan bir kere çan işaretine tıklarsa, şu zili açarsa arkadaşlar bayağı iyi olur. Şimdi arkadaşlar ben hemen hesabıma giriyorum. Dediğim gibi arkadaşlar yani açıklamadaki Yed kanalına yorumlara da sabitleyeceğim. Açıklamaya linkini de koyacağım. Yani link bildiğiniz büyük linkini de koyacağım. İkisini de yapın abi, anladınız mı? Hem abone olun hem bildirimleri açın. Hemen şöyle arkadaşlar 75.000 star coin'lik şeye alacağız ve onu bu videoyu beğenen bir kişiye vereceğim arkadaşlar. Bir de bu Yet kanalına abone olup bildirimleri açan bir kişi arkadaşlar. Bak Yet kanalına abone olup bildirimleri açan, üstüne bu videoyu beğenen bir kişi arkadaşlar. Şimdiki alacağımız kıyafeti vereceğiz. Allah belasını vermesin bunu oyuna ekleyenlerin. 75.000 star coin'i biz nereden bulacağız lan? Vatan haini misiniz lan? Şey arkadaşlar bok gibi rengi var ama şaka yaptım, bok gibi rengi yok, bir dakika.
Lan oğlum bak, pixel miksel arkadaşlar çok ezik ya, anladınız mı? Pixel almayın arkadaşlar. Gidin normal kıyafet alın, ne ya? İşte aldık biz bunu, bir boka yaramadı arkadaşlar. Ve Allah, gene unuttum. Oğlum ben malım ya. Arkadaşlar ben malım ya. Oğlum burada Diamond mağazasında alışveriş çılgınlığı diye şey var. Ben gerizekalıyım, gidip sinirim bozuldu arkadaşlar. Bak geçen videoda böyle yaptık. Videodan soğudum yemin ederim. Zaten şu çıkardıkları tişört de çok kötü zaten. Ben bunu neden aldım? Yürü git lan, sevmedim arkadaşlar. Bunu ben size vereceğim. 75.000 star coin. Seviyor mu beni mal? Seviyorum. Ölürüm. <laughs> O şey değil mi lan bu? Seviyor mu beni mal? Seviyorum. Ölürüm. Aa, dur dur. Seviyor mu beni mal? Seviyorum. <gasps> Ölürüm. <laughs> Abi çıldıracağım. Onu hatırladıkça komiklik geliyor. Bir dakika, bir donu giyebilir miyiz? Arkadaşlar şimdi yani bu kıyafeti ben size vereceğim. Yani vereceğim arkadaşlar. Ama yani yapmanız gereken Yet kanalına abone olun arkadaşlar. Bu kanal Suriyeli bir mülteci kardeşimize ait arkadaşlar. Suriye'den kaçmış bir mülteci arkadaşımıza ait. Destek please Suriye Esad boom arkadaşlar. Boom boom. Boom yani arkadaşlar. Like atsanız, abone olsanız ne olacak? Evet arkadaşlar, hemen Mersiye'ye giriyorum ve yeni temayı inceleyeceğiz arkadaşlar. Bok gibi olduğunu düşünüyorum. Bak pixel teması hariç her tema güzel ama pixeli hiç sevmiyorum ya. Pixeli ne amaçla getirdiniz kardeşim? Bak drip de güzel, anlarım drip de. Pixel neden var oyunda ya? Pixel diye şey mi olur MSP ya? Onur abi git şunu sildir Onur abi, gözünün yanıyım ya. Pixel diye elbise mi olur ya? Bak şimdi arkadaşlar saçmalığa bakın ya. Alışveriş. Bu kadar mı kötü bir tema olabilir? Pixel diye şey mi olur? Pixel lafı bile uyuzuma gitti ya. Allah Allah. Bak şimdi bir dakika. Nerede? Bak şuna bak arkadaşlar. Fun hair. Kardeşim keko muyuz bu tip ne ya? Kafasına. Arkadaşlar siz kafanıza gerçekte kurabiye takıyorsunuz mu? Hayır. Kurabiye takmayın kafanıza ya. Ne kadar al işte, siz kafanıza donat takıyorsunuz mu arkadaşlar? Siz sokakta böyle gezseniz sizi tokatlarlar. Allah bak benden demez arkadaşlar, siz sakın kafanızda donatla gezmeyin, kafanıza vururlar cidden. Bir tane vururlar, düşersiniz, sonra dersiniz vay be Mert abiye bak lan bize taktik vermişti, biz hatırlamadık, Allah belamı versin dersiniz. Yani siz gözünüzde böyle bir şey yapsanız arkadaşlar, Sizi yani sen gözünün önünü MSP ne demeye çalışıyor burada? Seni yere düşüreceğim falan, anladın mı? Mesela sen yolda gidiyorsun, tamam mı birader? Bir baktın önünde bir şey yok zaten, göremiyorsun, bak gözünde çiçek var. Çiçek gerizekalı MSP, gözünün önüne çiçek neden koyuyorsun milletin? Lak diye yere düşeceğiniz, öleceğiniz arkadaşlar. MSP bunu hesaplamış. Sonra burada ne var? Bak bu normal. Bu size gelecekten gelmiş bir astronota benziyor. Ama siz böyle şeyler takmayın arkadaşlar. Gerçekte bu MSP'ye özenip vallahi çarpılırsınız. Yani çok saçma şeyler var oyunda. Bak diğerle bak, bu tema kötü abi. Bu temanın, ha bak bunu giyin, bir şey olmaz. Bunu da giyin. Gerçekte bunları giyebilirsiniz. Bak böyle bir tipiniz olursa kızlar size düşer, erkekler. Şaka, ben düşmem ama kızlar düşer. Bak şimdi mesela şu tipe bak. Aa bak bunu da giyin mübarek. Bunu da giyin lan. Sokakta tam böyle bir tip yapın arkadaşlar, sizi tokatlasınlar. Ha bak fun, bu güzel arkadaşlar. Bu tema güzel, ben buna bir şey diyemem. Oha lan, şaka maka ben bu temadan güzel look yaparım. <gasps> Oh no. Arkadaşlar okuldaki cool çocuğa benzemedim mi? Hani her okulun bir tane cool boyu olur. Oh shit, Herzog. Arkadaşlar tamamdır, şu an 2018'in arkadaşlar 2019'un modası olduk. Aksini iddia eden FETÖ'cüdür. Bak mesela arkadaşlar MSP'de saçmalığa bak, kafanıza tüplü televizyon yerleştirmek ne lan? Al işte arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Ha, bunu kafanıza arkadaşlar yolda gidin, tamam mı? Siz bunu kafanıza koyun abi. Ben yani yolda sizi böyle bir tiple görsem, kafanızda bunu görsem bir tane vururum arkadaşlar. Bu kafanızın içine girer, sonra ölürsünüz. Onun için yani siz koymayın. Çok kötü. Bildiğin eleştirme videosu oldu ama arkadaşlar hak etti. Oo. Aga çok iyi oldu. Al işte. Arkadaşlar ben look yapacağım birader. Arkadaşlar öyle bir iyi oldu ki şu an look'um. Bak şuna, oha çok iyi oluyor abi şu an. Bir saniye. Bunu rengi beyaz oluyor mu? Beyaz. Bunun dışı siyah oluyor mu? Tam bu siyah oluyor, güzel. Ayakkabıyı boş verin. Ayakkabının güzeli yok zaten. MSP çok dandik ayakkabılar getiriyor oyuna. Kardeşim git Nike getir ya. Cugulistan ayakkabısı getirme bize ya. Bak ama MSP VIP'siz al işte. Ayağınıza bunu geçirin zaten arkadaşlar. MSP'nin Allah belasını vermesin. İyi oyun arkadaşlar. İyi oyun. Beyaz. Yok birader, yakışmıyor ya. Neden böyle oluyor? Arkadaşlar şu an var ya, bildiğin dünyanın en yakışıklı karizmatik boyu oldum. O yüzden kızlar hemen bu hesabıma istek atsın benim.
Aga futbolcu olduk. Futbolcu Johnny Reis. Ayakkabı yakışmıyor lan. Birader ayakkabı neden yakışmıyor? Ayakkabı normal bir ayakkabı yok mu lan? Heh. Birader 18 diamond mu? Ne olduk lan biz? Al birader ya 18 diamond dediğinde ki. Feda olsun arkadaşlar MSP'ye. Oğlum bir dakika arkadaşlar, bak ben tipimi değiştirdim. Neden hala böyle hareketler yapıyorsun? MSP kafana mı vurayım? Şunu çıkar birader. Şu kalsın aslında lan. Bir dakika, ayakkabı da saçma gözükmüyor mu? Oğlum ne oluyor? Tamam arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadar olsun. Cidden çok hoş oldu. Yani güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Yet kanalına abone olun. Açıklamada var. Hadi bay bay, sizi seviyorum.